Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf fen bilimleri dördüncü ünite konularından asit ve bazlar konusunu ele alacağız. Asit ve bazların genel özelliklerini ele alalım. Suda çözündüğünde hidrojen artı iyonu oluşturan maddelere bizler asit, suda çözündüğünde hidroksit iyonu veren maddelere ise bizler baz olarak nitelendiriyoruz. Genel olarak bizler önce asidi sonra bazı ele alalım. Asitlerin tadları ekşidir. Tıpkı limon gibi. Asitler cilde temas halinde cildi tahriş ederler. Asitler elektrik akımını iyi iletirler. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Asitlerin pH değeri sıfır ile yedi arasındadır. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırken mermerin ise aşınmasına neden olur. Bir de asitler bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Asitler bazlarla tuz, tuz e, tepkimeye girerek tuz ve su oluşturmasına biz nötrleşme veya nötralleşme tepkimesi olarak isimlendiriyoruz. Bir diğeri bizler devam edelim bazların özelliklerine. Bazlar sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verir dedik. Bazların tadı acıdır. Bazlar genel olarak sulu çözeltilerin yani sulu çözeltilerinde ne yapıyorlar? Cilde kayganlık hissi veriyorlar. Ve bazlar kuvvetli bir baz ise ne yapar? Cildi tahriş ederler. Bazlar tıpkı asitler gibi elektrik akımını iyi iletirler. Bazlar kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. Burada asitlerdeki olayın tam tersi, asitler maviyi kırmızıya çeviriyorken bazlar kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. pH değeri asitlerde yedi ile e, pardon bazlarda yedi ile on dört arasındadır. Bazlar camların rengini matlaştırır ve porselene etki ederler. Porselende şekil değişikliğine neden olurlar. Bir de bir diğeri bazlar asitlerle tepkimeye girerek tuz veya su oluştururlar. Tıpkı asitler ve asitlerde olduğu gibi. Bizler bir daha genel olarak hızlı bir şekilde tekrarını yapalım. Bu sefer karşılaştırmalı şekilde ele alalım. Asitler sulu çözeltilerine eğer hidrojen artı iyonu veriyorsa bizim bu çözeltimiz asidik özellik gösterir. Eğer hidroksit çözelti iyonu oluşturuyorsa bazik özellik gösterir. Asitlerin tadları ekşi, bazların ise tadları acıdır. Asitler cildi tahriş eder, bazlar ise sulu çözeltilerinde elde kay ya da ciltte kayganlık hissi oluşturur. Hem asitler hem bazlar elektrik akımını ne yaparlar? İyi iletirler. O zaman elektrik akımını iyi iletmeleri asitler ve bazlar için ortak bir özelliktir. Şuraya ortak yazalım. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler.
O zaman asitler maviyi kırmızıya, bazlar ise kırmızı re-, turnusol kağıdının rengini ise maviye çevirirler. Asitlerin pH değeri sıfır ile yedi arasındayken bazların pH değeri yedi ile on dört arasındadır. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır ve mermerin aşınmasına neden olur. Bazlar ise camların rengini matlaştırır ve porseleni ne yapar? Etki eder. Bazlarla, asitler bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluşturur veya bazlar asitlerle tepkimeye girerek ne yapar? Tuz ve su oluşturur. O zaman asitlerle bazların bir araya gelerek tepkime oluşturması sonucu tuz ve su oluşmasına asitler ve bazların ortak özelliği olarak bizler açıklayabiliriz. Devam edelim. Bizler günlük hayatta bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu belirlemek için belirteçler kullanıyoruz. Asitler ve bazların tadına bakarak, yani bunlar eğer ekşi ise asit, acı ise bizler baz olarak nitelendiriyoruz. Her zaman tadına bakmak veya cilde teması tehlikeli sonuçlar ne yapabiliyor? Oluşturabiliyor. Bizler maddelerin asit veya baz olduğunu belirlemek için ne yapıyoruz? Belirteçler kullanıyoruz. En çok karşımıza gelen belirteçlerden turnusol kağıdı. Turnusol kağıdı asitlerde kırmızı renk oluştururken turnusol kağıdı bazlarda mavi rengi alıyor. Bir diğeri bizim belirteçlerimizden metil oranj. Metil oranj asitlerde kırmızı rengini alıyorken bazlarda ise sarı rengini oluşturuyor. Fenolftalein asitlerde renk değişimine neden olmaz iken bazlarda neye neden oluyor? Pembe renk almasına neden oluyor. O zaman bizler bu asit baz belirteçlerinin şu özelliklerini bilmemiz de, e, bilmemiz bizlere fayda sağlar. Not: mor lahana suyu okullarda bizler öğretmen olarak sıkça yapmış olduğumuz asit baz belirteçlerinden, doğal asit baz belirteçlerinden mor lahana suyu asitli çözeltilerde kırmızı renk alıyorken bazik çözeltilerde mavi veya yeşil renk tonlarını ne yapıyor? Alıyor. O zaman asit baz belirteçlerini bizler kullanmamızdaki amaç asitlerin tadına veya bazların tadına veya cilde teması bazen tehlikeli sonuçlar içerdiğinden dolayı bizler belirteçleri kullanıyoruz. Gelelim bizler pH cetveline. Bizler ilk slaytımızda da olduğu gibi eğer pH aralığı sıfır ile yedi arasındaysa asit değerini asidik özellik gösteriyor dedik. Eğer yedi ile on dört arasında bir değer alıyorsa bazik özellik ne yapıyor? Gösteriyor. O zaman bizler hemen pH cetvelimize bakalım. yedi ile sıfır arasındaki olan değerler, o zaman pil, mide asiti, limon, sirke, domates, kahve, süt, suyu burada işin içine karıştırmıyoruz. Bunlar demek ki asidik özellik gösteriyor. yedi ile on dört arasında olan kan, karbonat, mide ilacı, amonyak, sabun, çamaşır suyu ve lavabo açıcı, bunlar ise bazik özellik gösteriyor.
Peki bizler burada niye suyu asit veya baz olarak göstermedik? Bizler bir önceki slaytımızda söyledik ki asitler bazlarla bir araya gelerek tuz ve suyu oluşturuyor dedik. Su nötr bir maddedir. Yani ne asidik bir özellik gösterir ne de bazik bir özellik gösterir. Suyun pH değeri kaç? yedi. Veya tuz da aynı şekilde ne asit, ne asidik özellik gösterir ne de bazik özellik gösterir. Çünkü pH'ı yedidir. pH cetvelinde, yani şu yazdıklarımı sileyim. pH cetvelinde sıfıra yakınlaştıkça asidik özellik artarken bazik özellik artar, azalır. O zaman ben on dörtten sıfıra doğru yakınlaştığımda asidik özellik artıyor. Asidik özellik artmasının nedeni sıfıra doğru yakınlaştıkça sulu çözeltilerindeki hidrojen artı iyon sayısında ne yapıyor? Artış görülüyor. O zaman pilin sulu çözeltisindeki hidrojen artı iyon sayısı sirkenin sulu çözeltisindeki hidrojen artı iyon sayısından nedir? Fazladır. O zaman ben o pH değeri on dörtten sıfıra doğru yaklaştıkça asidik özellik artar iken bu sefer tam tersi olarak sıfırdan on dörde doğru yakınlaştığımda bu sefer bazik özellik artıyor. Bazik özelliğin artmasının nedeni sulu çözeltisindeki hidroksit iyonu sayısında ne yapıyor? Artış görülüyor. O zaman lavabo açısında, açıcıdaki hidroksit iyonu sayısı çamaşır suyundaki hidroksit iyonu sayısından fazla veya çamaşır suyundaki hidroksit iyonu sayısı sabundan fazladır. Suda ise su nötr bir madde olduğundan dolayı sudaki hidrojen artı ve hidroksit iyonları sayıları birbirine eşit. Birbirine eşit olduğu için nötr özellik gösteriyor diyoruz. Yani ne asidik ne de bazik özellik göstermez. Devam edelim. Günlük hayatta sıkça kullanmış olduğumuz ya da sorularda sıklıkla karşımıza gelen e, bilinen asitler ve bazlardan bahsedelim. Üzüm asidik bir özellik gösterir. Hatta üzümdeki asidin ismi tartarik. Tartarik asit bulunuyor. Çilek gene aynı şekilde asidik bir özellik gösterir. Hatta çilekteki asidin ismi folik asittir. Elmaya geldik. Elma da gene aynı şekilde asidik bir özellik gösterir. Tadı bir ekşimsi tadı var. Elmadaki asidin ismi ise malik asit ismi, ismini veriyoruz. Geldik bir diğerine portakal. Portakalda da gene aynı şekilde asit var. Portakaldaki asitin ismi sitrik asit. Geldik bir diğerine sirke. Sirkede ise bu sefer bizi sirkede ise bulunan asitin ismi asetik asit.
Asetik asit ve zaten burada asetik asit dediğimizde o zaman sirke asit ismini ne yapıyor? Gösteriyor. Yoğurt, süt, peynir gene aynı şekilde asit özelliği gösterir ve bunlarda ise laktik asit bulunur. O zaman bizler şunlara baktığımızda, verilen şu örneklerimize baktığımızda genellikle yediğimiz, içtiğimiz besinlerde asit özelliği ne yapıyor? Bulunuyor. Gelelim bizler diğer verilen örneklerimize. Tabii hemen ne yapmıştır? Bir fikir yürütmüşsünüzdür. Şu verdiğimiz altı örnek asit özelliği gösteriyorsa o zaman diğer verdiğimiz altı örneğin bazik özelliği gösterir şeklinde düşünüyor olmalısınız. Sabun sulu çözeltide ne yapıyor? Cilde kayganlık hissi oluşturduğu için su, sabun bir bazik özellik gösterir. O zaman bazdır. Diş macunu gene aynı şekilde baz özelliği gösterir. Sıvı bulaşık deterjanı gene aynı şekilde baz özelliği gösterir. Çamaşır deterjanı, yani kullandığımız çamaşır deterjanı markası ne olursa olsun bunlar gene aynı şekilde neyi gösteriyor? Bazik özellik gösteriyor. Karbonat gene aynı şekilde bazik özellik gösteriyor. Acı biber ise gene aynı şekilde bazik özellik gösteriyor. O zaman sıklıkla bizim karşımıza çıkan asitler ve bazlarımız bunlar. Genellikle çok fazla yediğimiz e, yiyecek ve içeceklerimizde genel olarak söylüyoruz, her zaman değil, asit. Genellikle temizlik malzemesi olarak kullandığımızda ise bazik özellik gösterir diyoruz. Gelelim asitler ile bazlarla çalışırken dikkat edilmesi gereken hususlara. Bizler fen laboratuvarlarında sıklıkla deney yapıyoruz ve deney yaparken mutlaka koruyucu bir kıyafet, gözlük ve eldiven ne yapılması gerekir? Kullanılması gerekir. Bizler koruyucu bir kıyafet giymemizdeki neden şu: asitler ve bazlar ne yapıyor? Giysilere, kumaşa zarar veriyor ve cildimize de ne yapabilir? Zarar verebilir. Bizler onun için koruyucu bir önlük ya da kıyafet giymemiz gerekir. Asitlerle bazlarla çalışıldığında açığa çıkacak olan gaz veya göze sıçraması tehlikeli sonuçlar oluşturabilir. Laboratuvarlarda kullanmış olduğumuz koruyucu gözlük bizim gene aynı şekilde ne yapmamız lazım? Kullanmamız gerekir. Bir diğeri ise bizler cilde temasından asitler ve bazlar cildi tahriş ettiği için koruyucu eldiven ne yapmamız gerekir? Kullanmamız gerekir. Bizler bilinmediğimiz asitler ve bazları ne yapmamamız gerekir? Karıştırmamamız gerekir. Karıştırıldığında açığa çıkacak gaz bizleri zehirleyebilir ve tehlikeli sonuçlar oluşturabilir diyoruz. Bir de bir diğeri asitler ve bazlar meşrubat ve süt şişeleri, hatta su şişesinde ne yapılmaması lazım? Saklanılmamalı. Saklanılmamasındaki neden ise şu: Evdeki aile bireyleri süt, meşrubat veya su şişelerindeki asit ve bazı dikkat etmeyerek direkt kafaya dikerek içebilir ve zehirlenmeleri ne yapar? Neden olabilir. Onun için bizler asit ve bazları meşrubat ve süt, süt şişelerinde ne yapmamamız gerekir? Saklamamamız gerekir. Diyelim ki asit ve bazlarda zehirlenildi. Kişi zehirlendi. Kişi kesinlikle ne yapılmaması lazım? Zorla kusturulmamalı. Hatta o kişi zehri, zehirlendiği için bir şey yedirilmemeli ve içirilmemelidir. Acilen ilk yapılması gereken müdahale ne? Sağlık kuruluşuna gidilmeli. O zaman bildiğimiz yanlışlardan bir tanesi asit ve baz zehirlenme, zehirlenmelerinde kişi kesinlikle ne yapılmamalı? Kusturulmamalı veya bir şey yedirilmemeli, içirilmemelidir. Diyelim ki asitlerle bazlarla bizler çalıştığımızda cilde temas etti. Hemen hızlı bir şekilde bol suyla yıkamamız gerekir. O zaman asitler ve bazlar cilde teması halinde bol suyla yıkanmalı ki asidik veya bazik özelliğini kaybetsin. Geldik bir diğerine, asitler ve bazların maddeler üzerindeki etkilerine. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Eğer bizler bir metalin üzerine, bu demir olabilir, bakır olabilir, alüminyum olabilir, çinko olabilir, bir asidin içerisine attığımızda bunları açığa hidrojen gazı çıkar. Ve bir süre sonra o bizler içerisine attığımız metali asidin içerisinde göremeyiz. Çünkü asit metalin hepsini ne yapar? E, metalle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkararak metalin e, kaybolmasına neden olur. Bir de bir diğeri asitler mermerleri ne yapar? Aşındırır. Bizler evlerimizdeki mutfaklarda buna dikkat etmişsinizdir. Annenizin sıklıkla limon kestiği yere bakın, mermerde bir aşınma ve renginin sararmasına neden olur. Demek ki asitler metallerle tepkime girerek hidrojen gazı açığa çıkarıyor ve mermerin aşınmasına neden oluyor. Peki gelelim bazlara. Bazlar maddeler üzerinde nasıl etkileri var? Bazlar ise camların rengini matlaştırır ve aynı şekilde porselenle de porselenle de etkiye girerek porselende de şekil bozulmasını ne yapar? Neden olur? Aslında bazlar şu şekilde açıklayabiliriz. Bazlar camlarda ve porselende şekil bozulmasına neden olabiliyor. Peki bizler asitler metallerle tepkimeye giriyor dedik. Bazlar ise camlar ile. O zaman bizler asitleri kesinlikle metal kaplarda ne yapmamamız gerekir? Saklamamamız gerekir. Bazıları ise cam kaplarda gene aynı şekilde saklamamak gerekir. Hemen şuradaki notumuza bakalım. Asitler cam kaplarda saklanılmalı. Çünkü o zaman şu çıkarıma bizler ulaşacağız. Asitler camlarla ne yapmıyor? Tepkimeye girmiyor. Ve bazıları da gene aynı şekilde ne anlayacağız yukarıdaki açıklamalarımızdan? Metallerle tepkimeye girmiyor. O zaman asitleri bizler cam kaplarda, bazıları ise metal kaplarda ne yapmamız gerekir? Saklamamız gerekir.
Geldik bir diğer konumuza. Asit yağmuru. Asit yağmurunu bizler biliyoruz ki asit yağmurlarının temel nedeni fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar deyince aklımıza ne gelecek? Petrol, kömür ve doğal gaz gelecek. O zaman kömür, petrol ve doğal gazın günlük hayattaki kullanımı sanayide, taşıtlarda, evlerde ısınma sistemlerinde, jeotermallerde, pardon jeotermal demişim, termik santrallerde kullanılması sonucu havaya ne karışıyor? Hemen şu yazdığımlarımı sileyim. Ee, bir daha şunu tekrar edeyim. Asit yağmurlarının temel oluşum nedeni fosil yakıtların kullanılmasıdır. Şu yazdıklarımı sileyim. Şimdi bir daha baştan alalım. Fosil yakıtların yanması sonucu havaya kükürt dioksit, havaya azot dioksit ve havaya karbon dioksit gazları ne yapıyor? Salınıyor. Bunların havada durması asit yağmurlarına neden olmuyor. Kükürt dioksit, azot dioksit ve karbon dioksit gibi olan gazlar su buharıyla, havadaki su buharıyla bir araya gelerek neyi oluşturuyor bizlere? Karbonik asiti, sülfürik asiti ve nitrik asiti oluşturuyor. O zaman kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit gibi gazlar havadaki su buharıyla bir araya gelerek bizlere karbonik asiti, sülfürik asiti ve nitrik asiti oluşturuyor ve bu asitlerin yeryüzüne yağış olarak gelmesi sonucu asit yağmurları meydana geliyor. O zaman asit yağmurları nedir diye kısa bir şekilde açıklamaya çalışırsak, fosil yakıtların yanması sonucu oluşan kükürt dioksit, azot dioksit ve karbon dioksit gazlarının havadaki su buharı ile birleşmesi sonucu karbonik asit, sülfürik asit ve nitrik asitin yeryüzüne yağışlarla gelmesi sonucu asit yağmurları oluşur diyoruz. Peki asit yağmuru oluşumlarının temel nedeni bizler ne dedik? Fosil yakıtlar. Ee, peki asit yağmurlarını önlemek için bizler ne yapabiliriz? Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih edebiliriz. Veya toplu taşımada e, toplu taşıma tercih edilebilir. E, yine aynı şekilde gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlerle paylaşmış olduğu Gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlerle paylaşmış olduğu soruları çözelim. Ee, soruları çözerken asit ve bazların genel özelliklerini bizler e, örneklerimizde göreceğiz.
Birinci sorumuz K, L, M ve N kaplarıyla hazırlanan aşağıdaki deney düzeninde her bir kaba asit, baz, metil oranj ve fenolftalein maddelerinden birisi konuluyor. Yani her birinde bir tanesi var. Bizler yukarıdaki tablomuza bakalım, belirteçlerimize. Belirteçlerden metil oranj belirteci asidik çözeltilerde kırmızı, bazik çözeltilerde ise sarı rengini alıyor. Fenolftalein ise asidik çözeltilerde renksiz, bazik çözeltilerde ise pembe rengi alıyor. Gelelim açıklamamıza, bizler sorumuza devam edelim. Deneyde yalnız bir numaralı musluk açıldığında K sıvısı M ve N'ye gidiyor. Birinci musluğu bizler açtığımızda musluktaki sıvı M ve N'ye gidiyor. M sıvısındaki renk sarıyı alıyor. Bakıyorum tabloma, sarı renk bazik ortamlarda metil oranjı açtığımda demek ki K'de metil oranj var. O zaman M ise hangi özellikte bir çözelti var? Bazik özellikteki bir çözelti var. Devam ediyorum. N kabındaki sıvının rengi ise kırmızıya dönüşüyor. O zaman demek ki kırmızı renge dönüşüyorsa N kabımda ise benim asidik özellikteki bir maddem var. O zaman bizlere açıklamada ne dedik? Kapların birinde asit, birinde baz, birinde metil oranj, birinde fenolftalein var dedi. O zaman bizler metil oranj bulunan kabı bulduk. Bazik özellikteki çözeltiyi bulduk. Asidi bulduk. L'de ise o zaman fenolftalein var. Fenolftalein var. Şimdi gelelim sorumuza. Her kaptaki sıvı birbirinden farklı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? N kabındaki sıvının pH değeri. N kabındaki sıvı asit. Asidin pH değeri sıfır ile yedi arasındadır. Bizler asidin pH değeri yedi ile on dört arasında dediği için yanlış bir açıklama. Geldik, devam ediyoruz. iki numaralı musluk tek başına açıldığında, fenolftalein açıldığında e, N kabı renksiz olacak. Diğeri ise benim M kabım ise pembe renk alacak. Açıldığında M kabındaki çözelti renksiz olur. Hayır, M kabındaki çözelti bazik özellikte olduğu için renksiz değil, pembe renk alacak. O zaman B seçeneğindeki açıklamamız da yanlış. Devam ediyoruz. L kabındaki fenolftalein çözeltisi, K kabında metil oranj çözeltisi vardır. L kabında fenolftalein çözeltisi, K kabında ise metil oranj çözeltisi vardır. Evet, doğru. O zaman cevabımız bizim C seçeneği. D seçeneğini de okuyalım. Sulu çözeltilerinde N kabındaki sıvı hidroksit iyonu. Hayır. Asitler sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu değil, hidrojen artı iyonu oluşturur. O zaman cümlenin devamına da bakmama gerek yok. D seçeneği de yanlış.
Devam edelim, geldik bir diğer sorumuza. Mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı hastalıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltma özelliklerinden faydalanılmaktadır. Yani bizler eğer midemizde zaten asit var, o zaman o mide asitini dindirmek için bazik olan ne yapıyoruz? Bizler ilaç kullanıyoruz. O zaman mide ilacı bazik özelliktedir. O zaman asidin üzerine ben bazik bir özellikteki bir madde gönderdiğimde asidik özelliği ne yapıyor? Kayboluyor, nötrleşerek suyu oluşturuyor. Bizlere iki tane deney yapmış. Eşek arısından alınan zehir bir behere konuluyor. Fenolftalein damlatılıyor. Fenolftalein damlatıldığında pembe renk alıyor. Bizler biliyoruz ki bazik özelliği çözeltilerimiz fenolftalein damlatıldığında pembe renk alıyor. O zaman eşek arısının e, zehrinde ne var? Bazik özellik gösteriyor zehri. Bir diğerine gelelim bal arılarına. Bal arılarının ise zehrinde ise mavi turnusol kağıdını daldırdığımda kırmızı rengi alınıyor. Bizler biliyoruz ki e, turnusol kağıdı asidik çözeltilerde ne yapıyor? Kırmızı renk alıyor. O zaman bal arısının zehri ise asidik özellik gösteriyor. Bal arısının zehri pH değeri daha büyüktür. Bal arısının zehri pH değeri, bal arısı pH değeri asidik özellik gösterdiği için sıfır ile yedi arasında, eşek arısının ise yedi ile on dört arasında değer gösteriyor. O zaman bal arısının pH değeri daha büyük değildir. O zaman bir numaralı açıklamamız yanlış. İşin içinde bir olanı eledim. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su. Eşek arısının zehri bazik. O zaman ben bu bazik olan etkiyi kaldırmam için benim asidik bir özellik ne yapmam lazım? Sıvı kullanmam lazım. Sirke tercih edilmeli. Evet, sirke ne yapar? Ee, asidik özellik gösterir. O zaman basit bir ile yerin üzerine etki eden bir e, çözeltinin üzerine ben asidik bir özellik kullanırsam bazik özellik ne yapar? Etkisini azaltır. O zaman eşek arısının acısını azaltmak için yarayı bizler sirkeli su ile yıkayabiliriz. O zaman iki numaralı açıklamamız doğru. Geldik üç numaralı açıklamamıza. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması. Her iki arının özütünün dediği bizlere zehri de asit olmasından kaynaklanır. Hayır, pembe renk alıyor olması bizlere asidik özellik gösteriyor anlamı ne yapmıyor? Taşımıyor. O zaman üç numaralı açıklamamız da yanlış. Hangi açıklama bizim doğru? Çıkarımlarımızdan hangisi doğru? Sadece iki numaralı çıkarımımız doğru. O zaman cevabımız B seçeneği. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumumda kullanmış olduğum e, ders notlarına ulaşmak için açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.